Ele geçirilen mühimmat ve malzemeler: 6 adet 120 milimetrelik havan, 36 adet RPG-7 antitank mühimmatı, 5 adet RPG-7 antipersonel mühimmatı, 1 adet RPG-7 termobarik mühimmatı, 28 adet RPG-7 sek fişeği, 47 kutu 12.7 mm mühimmat, 20 kutu 7.62 mm mühimmat, 178 adet EYP basma düzeneği, 135 adet 14.5 mm doçka mühimmatı, 11 adet taarruz tipi el bombası ve 10 adet fünyesi, 66 adet 40 mm bomba atar tahrip mühimmatı, 6 adet 40 mm bomba atar sis mühimmatı, 5 kilogram plastik patlayıcı, 100 metre saniyeli fitil, 200 metre infilaklı fitil, 40 adet tuzaklanmış el bombası, 28 adet patlamaya hazır EYP, 125 adet pil bloğu, 27 adet çeşitli renklerde sis, 1 adet motorlu doçka sehpası, 10 adet kanas şarjörü, 50 adet AK-47 şarjörü, 2 adet Bosch marka elektrikli hilti, 2 adet benzinli hilti, 70 adet hilti ucu, 2 adet spiral makinesi ve 20 adet taşı, 2 adet YSC, 3 adet benzinli hızar, 20 adet oksijen tüpü, 8 adet akü, 5 adet jeneratör, 1 adet fan ve 4 adet havalandırma borusu, 37 ekran televizyon, 5 ton kapasiteli su deposu.